Bir intihar gibi. Birazdan kudurur deniz, birazdan dalgaların sırtından üst üste fışkıran rüzgarlar, bir intikam gibi çıldırınca üstüne, yüzüne şarkılar çarpar, yüzüne şiirler çarpar, ağlarsın. Sen artık buralarda duramazsın. O büyük sessizliğin bağrımı olur.! Kimsenin bilmediği bir ağrı mı? Gider kendine gömülürsün. Yoksa bu şehir, bu sokaklar seni alır kullanır, seni alır kullanır. Santim santim çürürsün. Hani el değmemiş bir yanın vardır. Aynalara göstermediğin bir yüzün, kendine sakladığın hüzün. Hadi durma. Üzülsen de sen üzülürsün. Kim fark eder boşluğunu? Ardın sıra kim ağlar? Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar.
Bir intikam gibi. Çıldırmış bu sevdalar.
Bir intikam gibi.
Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar.
Bazen bir uçurum kalır, bazen de martıların ardından velvele koparan bir leş kalır. Bir intihar gibi puşt olunca sevdalar. Sırtını duvara yaslar, sırtını ağaca yaslar, susarsın. Sen artık hiçbir sözü kaldıramazsın. Şimdi yeni bir sevda mı olur? Kimsenin kapını çalmadığı bir inziva mı? Tutar sıfırdan başlarsın. Yoksa bu ilişkiler, bu zaaflar seni yiyip bitirir, seni yiyip bitirir. Dirhem dirhem azalırsın.
Belki hiç söylememiş bir şarkın vardır. Henüz koy vermediğin bir kahkaha, fırsatın olacak mı bir daha? Ne bekliyorsun? Yanılsan da sen yanılırsın. Kim hatırlar güzelliklerini? Senin için kim yanar? Bir intihar gibi puşt olmuş bu sevdalar. Bir intihar gibi puşt olmuş bu sevdalar.
Bir intihar gibi puşt olmuş bu sevdalar.
Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar.
Bir intihar gibi puşt olmuş bu sevdalar.
Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar.
Puşt olmuş bu sevdalar.
Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar. Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar. Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar. Bir intihar gibi puş olmuş bu sevdalar.